Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir uzun yol videosuyla daha sizlerleyim. Biliyorum beni çok özlediniz. Ben de sizleri çok özledim. Maalesef şartlar pek olmadı. Şartlarımız uygun olmadığı için bir süredir uzun yol videosu çekemiyordum. Bu sefer şartlarımızı ayarladık arkadaşlar sizin için. Şimdi hemen karşıda görüyorsunuz. Ortadaki 0 kilometredeyim şu anda. Yol bilgisayarına bakarsanız da sağ tarafta hemen sıfırladım bütün yol bilgisayarı verilerimi. Aracımda hiç benzin, mazot yoktu. Şöyle de fişini göstermek istiyorum. 1000 liralık 37,60 litre bir mazot aldım. Mazotun litresinde 26 lira 59 kuruştan aldım arkadaşlar. Öncelikle hedefim aracımız 37 litrelik mazotla kaç kilometre yol yapacak bunu ölçmeye çalışacağım. Aracımızı da kullanırken detaylarını sizlere anlatmaya devam edeceğim. Yolculuğumuzdan bahsetmek istiyorum. Yolculuğumuz saat 18.30 itibariyle Ankara'nın Etimesgut ilçesinden başladı. Tekirdağ'a gideceğiz arkadaşlar. Oradan da geri döneceğim ben yine sabah. 1200 kilometre, 1250 kilometre bir yolumuz olacak. Aracımız dizel motorlu. Aracımızın ekonomik kullanmak için yokuşlarda salınımına çok özen göstereceğim. Yani ciddi anlamda ekonomik kullanmak istiyorum aracı. O yüzden videoyu izlerken lütfen çok yavaş gitmişsin demeyin. Çünkü yakıt maliyetleri çok yüksek arkadaşlar. Mecburen biraz temkinli gitmek zorundayım. Biliyorsunuz Ankara İstanbul arasındaki otobanda dün itibariyle hız sınırları 130 kilometreye çıktı. 10 kilometrede bunun toleransı var. 144-143 kilometreye kadar süratimiz var. Yolculuğumuzun 206. kilometresine geldik. Şu ana kadar aracımızın ortalama yakıt tüketimi sağ tarafta da gördüğünüz üzere 3.6 litre arkadaşlar. Gayet güzel bir tüketim seviyesinde devam ediyor. Ortalama hızımız ise 93 kilometre saat. Aracımızın bagajı ağzına kadar dolu. Bununla ilgili fotoğrafı size videonun içerisinde göstereceğim. Arabada 2 kişiyiz, bir tane de çocuk var. Toplamda 3 kişi olarak seyahatimize devam ediyoruz. Ortalama hızlarım genelde bu şekilde kullanmaya özen gösteriyorum. Aracı da arkadaşlar yokuşlardan aşağı inerken kesinlikle gaz vermemeye özen gösteriyorum. Yani aracın salınımını ne kadar uzun, ne kadar çok kullanabilirsem benim için o kadar güzel olacak. Elimden geldiğince ekonomik bir şekilde seyahat etmeye özen gösteriyorum. Bu arada aracı da her zaman bir firmadan kiralardık. Bu sefer Rentgo firmasından kiraladım arkadaşlar. 2020-2021 model Citroen c-elysee 1.5 litre aracımız, 6 ileri manuel şanzımanlı. Aracın donanımıyla ilgili ve teknik özellikleriyle ilgili rakamları da birazdan sizlere vereceğim. İlk izlenim olarak şunu söyleyebilirim. Araç 100 kilometreyi geçtikten sonra hafiften rüzgar sesini almaya başlıyor. Asfalt sesi de yine 100 kilometre seviyelerinde aracın kabinine gelmeye başlıyor arkadaşlar.
Şöyle bir 310. kilometre verilerine bakalım. Şu ana kadar aracımız 95 km saat hızla seyahatine devam ediyor ve ortalama yakıt tüketimimiz de 3.4 litre olarak gerçekleşti. Citroen C-Elysee'nin fabrika verilerine baktığımızda 3.3 litre 100 kilometrede tüketim değerine sahip olduğunu söylüyor fabrika. Biz bu değere şu anda oldukça yakınız. Şimdi İstanbul'a geldik. İlk molamızı vereceğiz. Her zamanki durduğumuz yerde Mehmetçik Vakfı'nda şu ana kadar 383 kilometre oldu arkadaşlar. Ortalama hızımız 95 kilometre saat. 3.4 litre ortalama yakıt tüketimiyle de seyahatimizi buraya kadar tamamladık. Şimdi bir 15-20 dakika istirahat edeceğiz. Ondan sonra yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. İstanbul'a geldiğim belli olsun. Yine trafiğe yakalandık. Şu an saatlerimiz 23.13. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne varmamada aşağı yukarı 5-6 kilometrelik bir yol var. Trafiğe gelmeden önce ortalama hızım 95 km saatti. Şu anda gördüğünüz gibi 91 km saate kadar düştü. Trafiğin sonunda da tekrar bir bilgilendirme yapacağım. Yolculuğumuzun 550. kilometresindeyiz. Şu ana kadar 3.4 litre ortalamayla seyahatine devam ediyor aracımız. 88 km saatte ortalama hızımız var. Akşam saat 18.30'da başlayan yolculuğumuz şu anda saat 1'e 5 var. Aşağı yukarı bir yarım saat sonra sonlanacak. Depomuzdaki yakıt seviyesi de gördüğünüz gibi yarım depo seviyesinde. Elimden geldiğince almadan gitmeye özen göstereceğim. Ancak tabii ki bu depo muhtemelen yetmeyecek. Ben de sizler gibi merakla bekleyeceğim, bakalım nereye kadar gidecek, hep beraber göreceğiz. Yolculuğumuzun ilk bölümünü tamamladık arkadaşlar. 627 kilometre yol yaptım şu ana kadar. Yol bilgisayarından da göreceğiniz üzere 627 kilometrenin ortalaması 3.5 litre olarak gerçekleşti. Ortalama hızımız ise 89 kilometre saat. Şimdi sabah Ankara'ya tekrar dönüş yapacağız. Tabii bu sefer bagajımız boş olacak. Arabada kimse olmayacak. Sadece ben olacağım. Bakalım Ankara'ya kadar aracımız kaç litre ortalamayla gidecek. B verisini sıfırlayacağım sabah, göreceksiniz. Ortalamamız inşallah 3.5 seviyesinde Ankara'ya kadar gider diye düşünüyorum. Yolculuğumun ikinci bölümü olan Tekirdağ'dan Ankara istikametine doğru yola çıktım arkadaşlar. Şu anda saat 10.08. Yol bilgisayarına baktığımızda 3.5 litreyle Ankara'dan bu tarafa geldim. İkinci veriyi sıfırladım. Bakalım Tekirdağ'dan Ankara istikametine kaç litre ortalamayla seyahatimize devam edeceğiz. Yolculuğumun 723. kilometresindeyim. Genel ortalamamız 3.5 litre olarak devam ediyor arkadaşlar. Tekirdağ'dan Ankara istikametine de şu ana kadar 92 kilometre oldu. 92 kilometrenin ortalaması 3.7 litre, ortalama hızımız ise 83 kilometre saat.
Citroen c-elysee aldığınızda bazı standart donanımlar var. Bunların başlıca özellikleri ABS, acil fren destek sistemi, ESP elektronik stabilize programı, sürücü yolcu hava yastığı, ön hava yastıkları, manuel bir klimamız var, manuel far yükseklik ayarımız var, hız sabitleme sistemimiz var, arkada park sensörlerimiz var, 4 cam otomatiğimiz var, elektrikli yan aynalarımız var, yol bilgisayarı, Bluetooth'umuz var, gündüz sürüş farlarımız var, start stop sistemimiz var ve yokuş kalkış desteğimiz var arkadaşlar. Bunlar Citroen c-Elysee'nin bizlere sunmuş olduğu standart donanımlar arasında. Birazdan da aracın teknik rakamları ile ilgili bilgiler vermeye devam edeceğim. 800. kilometredeyim. Şu anda İstanbul'a girmek üzereyim. Esenyurt sapağındayım. Her zamanki gibi mevcut yerde yine trafik var. Şöyle bir verilere bakacak olursak genel ortalamamız 3.6 litre 85 km saat hız. Tekirdağ'dan Ankara istikameti ise 3.7 litre 172 kilometre olmuş. 78 kilometrede ortalama hızımız var arkadaşlar. Şöyle de göstermek isterim. 2021 model Citroen C-Elysee'miz arkadaşlar 1.5 litre Blue HDI dizel bir motora sahip. 6 ileri manuel şanzımanla da kombine edilmiş. Aracın uzunluğu 4416 mm, aracın genişliği 1748 mm, yükseklik 1477 mm. Aracın bagaj hacmi 506 litre arkadaşlar. Gayet büyük, yeterlice bir bagajı var. Yakıt tankı kapasitemiz 50 litre. Boş ağırlıkta da 1165 kilogramlık bir ağırlığı var. Maksimum hızı 191 km olan Citroen C-Elysee'nin sıfırdan 100 hızlanması ise 9 saniyede gerçekleşiyor. Araç şehir içinde 4.3 litre yakıt yakacağı söylenmiş. Şehir dışında 3.3 litre, karmada ise 3.7 litre fabrika verilerine göre yakıt yakacağı söyleniyor. Aracımız 100 beygir, 100 beygir gücünü de 3500 devir dakikada veriyor. 250 Nm torkunu da 1750 devir dakikadan itibaren bizlere sunuyor. Şu anda ben de yolculuğumun 1050. kilometresindeyim. Hemen 1050. kilometrenin verilerini şöyle bir gösterecek olursam 3,5 litre ortalamayla seyahatimize devam ediyoruz. 84 kilometre saatte ortalama hızım var. Birazdan aracın devir saatleriyle ilgili yani kaç 3000 devrini göstermek istiyorum. Da belki yol şartları düzgün olursa, güzel olursa biraz daha bir hız yapmak istiyorum devirlerini göstermek için sizlere. Yolculuğumuzun 1125. kilometresindeyiz şu anda. Aracımız Ankara'dan Tekirdağ'a gidip gelene kadar ortalama 3.5 litre ile seyahatini tamamladı. 85 km saatte ortalama hızımız vardı. Ankara istikametinde 494 kilometredir yoldayım. 3.6 litre ortalama yakıt tüketimim ve 82 km saatte ortalama hızım var arkadaşlar. İstanbul'da girmiş olduğumuz trafik aracımızın yakıt değerini birazcık arttırdı bu arada. Toplamda 1000 liralık yakıt almıştım araca. İlk başta gösterdim bunu size. Şu anda da 220 liralık bir yakıt daha aldım.
Ankara'ya kadar gideceğini düşünüyorum. Eğer gitmezse muhtemelen bir ilave daha yapacağım. Bunu da size videoda göstermiş olurum. Tekirdağ'a giderken bagajımız full doluydu ve 3 kişiydik. Şu anda boş geliyorum. Bagaj da boş, araç da boş. Sadece ben varım. Birazcık dediğim gibi 3.6 litre İstanbul'daki trafik aracın ortalama yakıt tüketimini arttırmasına neden oldu. Bir sonraki Tekirdağ Ankara videosunu arkadaşlar şöyle yapmaya karar verdim. Hız sınırlarının izin verdiği en üst seviyede seyahatime devam edeceğim. Bakalım yakıt olarak ne kadar fark edecek? Süre olarak ne kadar fark edecek? Yani bir de onu bir denemek istiyorum. Mesela giderken gelirken aşağı yukarı 7,5-8 saat sürüyor bizim yolculuğumuz. Bakalım limitlerde kullandığımız zaman bu yolculuk kaç saat sürecek? Ortalama yakıt tüketimimizde ne olacak? Toplam yakıt maliyetimiz ne olacak? İnşallah bir sonraki videoda böyle bir çalışma yapmak istiyorum. Aracın devirlerini göstermek istiyorum size. 2000 devirde giderken aşağı yukarı 110 km saat hızla gidiyor araç. Hemen hızımızı arttıralım. Şöyle 2500 devirdeyken aşağı yukarı 135 kilometre. Bir de 3000 devirini görmek istiyorum. Bunu ben de sizle beraber göreceğim. Evet, 3000 devirde de aracımız 160 km saat hız yapıyor arkadaşlar. 1200. kilometreye geldim. Şu anda sizin de ekrandan gördüğünüz gibi 3.6 litre ortalama yakıt tüketimi ve 85 km saatte ortalama hızla seyahatine devam ediyorum. Arkadaşlar araçta beni bir şey rahatsız ediyor. Onu söylemek istedim işin gerçeği. Ya şu cam açma yeri var ya, burada şanzıman kolunun önünde duruyor Citroen C-Elysee'lerde. Yani bunu kapıya acilen almaları lazım. Gerçekten orası hiç ergonomik değil, tasarımı hiç güzel değil. Yani oraya acilen bir çare bulmaları lazım diye düşünüyorum. Aşağı yukarı bir 75-80 kilometrelik bir yolum kaldı. Şu ana kadar araca 1370 liralık mazot aldım. Videonun sonunda tam ayrıntılı bir şekilde bunu size anlatacağım. 1250. kilometreye ulaştık. Daha doğrusu Ankara'ya da geldim arkadaşlar. Kazasız belasız çok şükür. Şu ana kadar ekrandan gördüğünüz üzere 3.6 litre ortalama yakıt tüketimiyle seyahatim bitmek üzere. Ortalama hızım da 86 km saat.
Tekirdağ'dan bu tarafa 618 kilometre yol yaptım. 3.6 litre ortalama yakıt tüketimim ve 85 km saatte ortalama hızım var. Aşağı yukarı bir 20 kilometre daha yolum var. Aracı teslim etme noktasına yaklaştığım zaman tekrardan bir video çekeceğim. Yolculuğumun sonuna geldim. 1262. kilometredeyim şu anda. Yol bilgisayarına bakacak olursak 3.6 litre ortalama yakıt tüketimiyle ve 85 km saat ortalama hızla seyahatimi tamamladım. Aracı ilk aldığımdan itibaren eve geçtim. Bir 10 kilometrede orayı sayarsak arkadaşlar 1270 kilometre yol yaptım. Toplamda 1370 liralık yakıt aldım. 51,5 litre mazot aldım. Bunu da hesapladığımızda aşağı yukarı 1 lira 08 kuruş gibi bir maliyet oluyor. Kanala abone olup izlerseniz sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.